Pizza oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Biraz sonra başlayacak ama çok az kişi var. 6 kişi mi ne var? Çünkü akşam. Başlasın, ben ortaya gitmeyeceğim. Direkt arkaya gideceğim. Çabuk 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 başla başla başladı. Şimdi al. Ay ay. Ben bu map'i bildiğim için arkadaşlar inşallah biri gelmiyordur. Şuralarda chestler. Giy şunu, giy şunu, giy şunu. Oo, biri öldü hemen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle arkamıza bakalım ve biri geliyor. Onu ben team olmuştum arkadaşlar. Ama o kesin bana ihanet edecek. Lan dur gerizekalı. Dursana mal. Ya gel lan buraya. Gerizekalı. Bana vurursun ha. Canımı yiyormuş gibi yapayım. Ay canımı yiyormuş gibi ne lan? Gelsene gel. Ok. Gel ben de vurayım. Şş, adama bak, bana vuruyor, arkadaş olduk diyor. Kaçma lan. Aa öldürdüm. Aa oyundan çıktı, görüyor musun? Ha öldürmüşüm lan, pardon. Adamı nasıl öldürdüm ama adamı ben böyle öldürürüm lan. Susacaksınız oğlum. Şimdi gidelim. Şuralara bakalım. Chest olması lazım. Güzel. Şunları şöyle alalım. Bayağı bir klavyeyi çok sert basıyorum. Aha şurada chest gördüm. Oley. Oo güzel. Şimdi şunu koyalım. Bakalım başka nerede chest var. Şurada chest var diye hatırlıyorum. Gerçekten burada bir yerde chest vardı. Oo, buraya gidersem çıkamam. Ha, yerlere kazamıyoruz. Çok kötü. Ha işte burası chest. Oo iki tane altın buldum. Oley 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 oley. Oley iki tane altın buldum. Oley. Çubuk bulmam gerekiyor hemen. Çubuk çubuk çubuk. Oley bir tane daha chest buldum. Çok iyi ya. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Oynadığım bugüne kadar en iyi şey bu oldu. Şunları şöyle alalım. Ayıptır söylemesi, çok iyi oynuyorum. Şimdi şurada aşağıda chest var. Çünkü ama bayağı uzakta diye hatırlıyorum ben ya.
Herhalde o öyle, evet, uzaktaydı. Ama şuraya bir bakmak istiyorum. Ya bir dakika, video ayarları. Hassasiyet kaybettim. Neyse. Şimdi şöyle bir gidelim. Şu saat kulesi, evet. Saat kulesine gidelim. Kimse yoktur umarım. Çubuk bulursak yaşadık arkadaşlar. Bir pantolonumuz yok. Ayrıca şuralarda falan chest var mı diye dikkat. Allah, ne oluyor la? Abi orada adam var. Aa, orada chest var herhalde. Tepedeki chest mi? Nereden gördüm ya? Vallahi Şahin gibi gözüm var la. Altı boş. Ama almışlardır diye umuyorum. Ama umarım almamışlardır. Oo. Oy, tam da burada adam öldü ve 3 kişi kaldı arkadaşlar. Ha, boş. Aa, altın lazım. 3 kişi kaldı. Umarım alabiliriz. Alırsak çok güzel olacak. Ama tam orada öldü. Ha, orada isim yok. Aşağıda isim var. Aşağıda adam aşağıya inmiş. Deathmatch'a kadar bekleyeceğiz. 2 kişi kaldı. Allah, aşağıda diğer adam herhalde. Evet, diğer adam aşağıda arkadaşlar. Ya da 2 oyuncu kaldı, kalmadı. Aşağıda birileri var. Ama nasıl ineceğiz? Dur neyse boş ver, ben chestleri toplayayım. Oo, almamışsınızdır umarım. Aa, almışlar. Buraya artık girmeme gerek kalmadı zaten. Oo, o ne lan? O sesler böyle. Oo, oyundan attı. Aa, oyunu kazandım. Bir dakika lan. Ne oldu bir dakika? Bir şey oldu arkadaşlar. Oyunu ben kazandım. Evet. Ne oldu, adam kendini mi öldürdü? Öyle bir şey oldu herhalde. Evet arkadaşlar. Gece yarısı oyun oynarsam böyle bir şey olabilir. Çünkü arkadaşlar adı neydi la? 6-7 kişiydik. Ondan sonra adam herhalde bir şey kendi ölmek istedi. Coin falan ya da para gelmesin diye bana. Ama yine kazandım. Yani 3. ya da 4. bölümde hatırlamıyorum arkadaşlar. İşte 3 ya da 4. bölümde sonunda kazandık. Yuppi. Yani bu kadardı arkadaşlar. Kısa ve öz oldu. Gerçekten ya bu küçücük dakikada direkt kazandık.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir de kanalıma adı tabii ki de Pizza Oyun. Ha, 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 adını değiştirdim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.